Çevremiz de benzer mi Kocaeli?
Edip Bey, özür dilerim.
Sağlık.
Hepsi bakın şimdi şeyin e,
Çevre kirliliği.
Hakan bir dakika.
Kocaeli'nin bir kere sanayi şehri. Ne yapmış adam?
Onun sidik değil.
Bütün fabrikaların deşarjına koymuş. Oradan bize gösteriyor, orada basıyor. Diyor ki bak bakayım diyor, kaç koide çıkıyor diyor. Kimyasal oksijen ihtiyacı kaç çıkıyor? İşte o kimyasal oksijeni deşarj ederken efendim iki yüzü geçmemesi lazım. Eğer orada iki yüzü geçiyorsa hemen gidiyorlar diyorlar kapatırız fabrikayı. Bak arıtmana dikkat et. Balıkesir'de bizim körfezimizde o kadar bir sanayi yok. İzmit gibi değil. Bizde evsel atıklar var. Biraz da yazın efendim iç turizm dolayısıyla nüfusumuz artıyor. Dolayısıyla deşarj artıyor. Ona göre bir planlama yapmak lazım.
Edip Bey hep e, büyük şehir, büyük şehir de hiç ayakkabı kutularından, çelik kasalardan söz etmiyorsunuz. Onlardan söz edelim biraz. Yani bakanın çocuğunun odasına yedi tane çelik kapı içinde dolarlar, eurolarla.
Şimdi efendim ya elli tane çelik kapı falan öyle bir şey yok.
Onlar Amerikalılar mı getirdi onları abi?
Ya <laughs> efendim e, acaba acaba bu işi tezgahlayan Amerikalılar mı desen diye sorsan daha doğru olacak.
Amerika'dan Feytullah mı gönderdi? Ha, onu söylüyorum yani.
Çünkü bakın Mayıs ayında Türkiye'nin gelmiş olduğu nokta, Türkiye'de, Amerika'da ve Avrupa'da dünyanın her yerinde finans kuruluşları iflas ederken, batarken son on bir yılda Türkiye'de hiçbir banka T M S F'ye devredilmedi. Devredilmedi. Hiçbir banka batmadı. iki bin bir yılında batan bankaların borcu yüz on katrilyon lira. Hazine ödedi. Hazine millet ödedi. Siz ödediniz paraları. Peki batan banka var mı? Yok. Bankaların hepsinin değeri de artıyor. Halk Bankası'nın değeri artıyor. Bakın, bakın Türkiye ne oldu? En son Kuzey Irak'tan da petrol pompalanmaya başladı değil mi? Pompalanıyor şimdi. İran'ın <clears throat> petrolü, doğalgazı, Irak'ın doğalgazı, petrolü Türkiye üzerinden gidecek. Şimdi ne dedi şey, oradaki petrol şirketi? Ben dedi kardeşim Halkbank üzerinden yapmak istemiyorum dedi. Bank of America bilmem ne üzerinden efendim bu dedi yirmi beş milyar dolar. Parayı da doğru yatıracağım dedi en son.
Ama Halkbank'ın yüzde altmış yedisi zaten yabancılara satılmış efendim, gazeteler yazdılar.
Yok değil, değil canım, değil, o kadar değil. Gene orada Türkiye, Türkiye ama neden istemiyor?
yüzde ellinin üzerinde ama.
Bak şimdi Kuzey Irak'tan pompalanacak petrolün ticareti yirmi beş milyar dolar ya. Bunu diyor ki ben de Amerikan Bankası'na istiyorum dedi. Halk Bankası'na istemiyorum dedi. Biz dedik yok kardeşim, daha onun pazarlığı yapılıyor.
Efendim, Türkiye üzerine bir oyun oynanıyor. O gösterilenler efendim işte ayakkabı kutusundan çıktı bunlar. Bu kara propaganda bunlar.
Polisler mi getirdi o paraları oraya efendim?
Şimdi deniyor ki para, para sayma makinesi polis getirmiş oraya koymuş, resmi çekmiş.
İmam Hatip liseleri yap.
Adamın peki evini basıyorsun, yatağının üstünde para sayma makinesi mi olur ya? Ya böyle bir şey olur mu ya? Adamın yatağının üstünde para sayma makinesi. Adam biliyorsun oturmuş polis ayaklarını masanın üzerine koymuş. Elinde böyle tesbihi sallıyor, televizyon gösteriyor.
Yavaşça söylüyor.
Bana diyor lahmacun getir oradan filan böyle gayri ciddi bir şekilde. Yani bu dedim ya üç tane olay, birisi iki yıl önce olmuş, öbür... Ya kardeşim eğer hakikaten bir yolsuzluk varsa bir kere suçüstü yaparsın bir. Suçüstü yaparsın. Ve on sekiz ay önce dinlemiş adamı. Suçüstü yap, adamın cezasını ver, en ağır cezayı ver. Biz yolsuzluğu efendim müdafaa edebilir miyiz ya? Biz eğer yolsuzluk olsaydı işte altı bin kilometreden yirmi bir bin kilometre kareye. Ya şu Balıkesir'deki Havran Barajı, Balıkesir'deki Manyas Barajı, yapılan onlarca gölet. Bunlar neyle oluyor ya? Biraz önce şimdi efendim cenazede bizim İvrindili efendim Cemil İlgör Anavatan Partisi ilçe başkanıydı. Efendim İvrindi ziyaretimde iki bin dokuzda onda dedi ki kardeşim bak bu Ar- biz dedik Ardıçtepe Barajı'nı dedik yapacağız size. Dedi ki bak eğer bu barajı yapın ben seni sırtımda gün görmeze kadar götüreceğim buradan. Şimdi Ardıçtepe Barajı yapılıyor. Gittim kahvesine. Dedim ki Cemil abi ne haber? Şimdi de söyledim kendisine. <laughs> Cenazede karşılaşınca.
Beni taşı.
Dedi ki tamam dedi ya biraz hastayım. Seni diyor kahvenin içinde bir dolaştırayım şöyle diyor. <laughs> Ya bak. Ya bu barajlar falan neyle oluyor bunlar? Bunlar para harcıyorsun bunları. Ya bunlar büyük proje. Yani bugün sen havaalanı yapıyorsun yüz milyon yolcu taşıyacak Avrupa'nın, dünyanın en sayılı havaalanı. Sen bütün hava trafiğini, ben e, ne gün Salı günü Ankara'dan İstanbul'a uçakla geldim. Ya uçak indi. Vallahi en az yirmi dakika yanaşmak için şeye perona gitti. Ya belki üç yüz tane uçak yok. Ne burası dedim ya böyle. Yolcu kaynıyor. Hava trafiği. Havaalanı sayısı patlamış. Yolcu sayısı altmış milyonu geçmiş Türkiye'de. E be kardeşim bunlar neyle oluyor ya? Bak Balıkesir işte Körfez'deki havaalanı. Hani turizm merkezi olacak diyoruz ya. E devlet oraya seksen trilyon para harcadı. Pistini yaptı, terminalini. Şimdi Balıkesir dört yüz dönüm burada yer istimlak hızlandırılmış yatırım yatırıma girdi. Buraya da aynı havaalanı terminali olacak.
Ya kardeşim, yaptığımız efendim balıkçı barınakları, işte göletler hesap ettiğin zaman çok büyük rakamlar. Eğer hakikaten ya yolsuzluk yok mudur? Vardır. Sıfır demiyorum yolsuzluk. Olması mümkün mü? Daha Fuzuli diyor rüşvet, selam verdim rüşvet değildir deyi almadılar. Daha bin dört yüzlü yıllarda. Bu insan dünyaya geldiğinden beri rüşvet de var, yolsuzluk da var. Ama bunu efendim hortumları keseceksin, mümkün olduğu kadar yaptırmayacaksın. AK Parti iktidar yaptırmamıştır. Yani yolsuzluklarla, yoksullukla, ondan sonra efendim siz makarna dağıtıyorsunuz, kömür dağıtıyorsunuz, oy alıyorsunuz gibi laflar. Bizim sosyal yardımlaşma, dayanışmaya ayırdığımız para bir milyar, şimdi olmuş yirmi sekiz milyar. iki bin ikide bir milyar liraya bir katrilyon. Biz şimdi yirmi sekiz katrilyon ödüyoruz ya sosyal yardımlaşma, dayanışma fonundan. Kitabını koyuyorsun, defterini koyuyorsun masasının üzerine, kömürünü veriyorsun ihtiyaç sahibine, evleri tamir ediyoruz. Fakirse köyde efendim ona göre projesi yapılıyor, gidip adamın evini, damını aktarıyorsun, şeyini yapıyorsun.
Şeye neler diyorsunuz efendim Fethullah Gülen'le iktidarın çatışmasına? Misal Sındırgı'da bugün bir arkadaşım vardı.
Kardeşim,
Sındırgı'da Fethullahçı adayı diskalifiye edebilmek için çalışmalar var deniliyor.
ya öyle bir şey yok. Ee, Fethullah Hoca Efendi'ye karşı efendim e, saygımız var, sevgimiz var, bir e, hizmet
Ama başbakan hiç öyle demiyor. Çok ağır sözler söylüyor.
içindedir efendim. Yani o konularda işte zaman her şeyi gösterir, her şey aydınlanır, hiçbir şey gizli kalmaz diyorum ben.
Teşekkür ederim.
Başkanım, e, C H P'den de Sami Sözat aday oldu. Nasıl yorumlusunuz?
Çok memnun olduk Sami Sözat'ın, Sami Bey'in Ziraat Odası Başkanımızın aday olması bizi memnun etti. İyi, hiç olmazsa e, Cumhuriyet Halk Partisi aday sıkıntısı çekiyordu.
Şey,
E, aday sıkıntısını transferle önledi. Demek Cumhuriyet Halk Partisi yani bugüne kadar Balıkesir'de bir siyaset yapmamış, siyasetçi yetiştirmemiş.
var mıydı yok muydu?
Siyaset yapacak elemanı yok ki transferle açığını kapatmaya çalışıyor. Efendim, e, ne kadar kapatır, ne yapar onu e, zaman gösterecek. otuz Mart gösterecek. Evet, buyurun.
Burada şey yok ya, masa yok.